Merhabalar, ee, bu videoda size Almanya'ya göç etmek isteyen danışanların yaşadıkları mağduriyetlerden bahsedeceğim. E, ne tür mağduriyetler? Bu e, yeri geliyor danışmanlık şirketlerin iş bilmezliklerinden kaynaklanan, yeri geliyor üçkağıtçılıklarından, uyanıklıklarından kaynaklanan mağduriyetler oluyor. Yani parasını kaptırmış danışanlarımız veya e, bir buçuk senedir, iki senedir ben bekliyorum hala bir sonuç yok diyen yine danışanlar e, arıyorlar, yazıyorlar vesaire. Onlara tek tek cevap vermek yerine yine bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. E, seksen bir A süreci bahsetmiştim daha önce zaten. E, vasıflı işçi süreci, hızlandırılmış vasıflı işçi süreci. Mesela on sekiz B var, on dokuz C var, otuz iki F, bir sürü süreç var. Bu süreçlerin hepsi yine vasıflı işçi süreci. Yani vasıflı işçilerimiz yine bu süreçlerle Almanya'ya göç edebilirler. Fakat çok fazla zaman farkı oluyor. Yani seksen bir A ile iki buçuk ayda gönderdiğimiz bir, e, danışan on sekiz B, on dokuz C ile bazen bir, bir buçuk senede Almanya'ya göç edebiliyor. Hatta onu bile beceremeyenler var. O yüzden, e, bu süreçlerle ilgili bilgi vermek istedim. Şimdi ne oluyor? E, bu süreçlerde İ D A T'dan, e, başvuru yapmanızı, İ D A T'dan randevu tarihi almanızı istiyorlar sizden. İ D A T'ya başvuruyorsunuz. Randevu atama bekleniyor. P N R işte numarası şu, e, atama bekleniyor diye sürekli her gün, her hafta bakan danışanlarımız var. Haliyle insanlar, e, bir umut, nasıl bir an önce gidebiliriz düşüncesiyle beklerken İ D A T'da beklettikçe bekletiyor. altı ay, sekiz ay, bir sene randevu tarihi atanıyor. O da iki üç ay sonrasına atanıyor. Ee, yine yani bir seneyi buluyor. Evrakları verdiniz. Ee, konsolosluktaki, İ D A T'daki çalışanlar çoğunlukla seksen bir A süreciyle ilgilendiği için, çünkü hızlandırılmış vasıflı işçi süreci. Ee, buradaki işçiler Almanya'ya gitmek istiyor. Almanya'daki işverenler buradaki işçileri bekliyor. İşler aksamasın diye seksen bir A'ya yoğunlaşmış durumdalar. Almanya'daki çalışanlar yine yabancılar dairesindeki aynı şekilde buradaki konsolosluktakiy, konsolosluktakiy çalışanlar, e, çoğu seksen bir A süreciyle ilgileniyor. O yüzden diğer süreçler çok fazla aksıyor. Zaten bu atama bekleniyor yazısını gördüğünüzde bilin ki onların içinde Almanya'da, e, eğitim görmek isteyenler de var. E, vize, Schengen vizesi için bekleyenler de var. İşçi olarak gitmek isteyenler de var. Her türlüsü bunun, e, içinde. seksen bir A tamamen Almanya'daki iş açığına odaklanmış bir süreç. Tamamen Almanya'daki, e, mağdur işverenleri ve Almanya'nın o dönmeyen çarkını, e, düzeltmek, bir şekilde bir çözüm yolu bulmak için çıkmış bir yasa diyebilirim. E, şimdi bu süreçte atıyorum ön onay geliyor bir, bir buçuk ayda. Bizim iki günde aldığımız İDATA randevusunu iki gün sonra ben danışanlarımı e, randevuya sokuyorum. on sekiz B sürecinde bir sene bekliyorlar. Ve dediğim gibi hani iş bilmeyenler de oluyor, işi bildiği halde işin uyanıklığına kaçan danışmanlık şirketleri de oluyor. Çok fazla duyuyoruz, çok fazla görüyoruz, çok karşılaşıyoruz. O yüzden buna bir açıklık getirmek istedim. Ee, mesela diyor ki bizim süreç devam ediyor, işliyor, hala da İDATA'dan randevu bekliyorum. Hiç gerek yok ki. Yani lisans mezunusun sen. Lisans mezunu olarak nerede çalışacaksın? Depoda. E tamam, depoda çalışıp bir süre ondan sonra e, Kurierfahrer dediğimiz bu işte kurye şoförü, e, dağıtım elemanı vesaire o işe geçeceksin. Tamam, süper. seksen bir ayla aldığımız zaman iş sözleşmesini zaten ön onay süreci bir ay. O bir ay geçtikten sonra e, ön onay geldikten sonra geriye kalan tek şey İDATA'dan randevu almak ya da Büyükelçilikten randevu almak. En fazla, en uzunu iki hafta sürüyor. İki hafta sonra giriyorsunuz randevuya, e, evraklarla evrakları teslim ediyorsunuz ve bir hafta sonra da vizeniz geliyor. Yani bunun için bir sene, bir buçuk sene beklemeye hiç gerek yok. Zaten seksen bir A onun için çıktı. Yani Almanya'da, yani sanmayın sadece buradaki işçiler Almanya'ya göç etmek için can atıyor. Almanya'daki işverenler de zaten işçi bekliyorlar. Çünkü orada e, kalifiye eleman çok az, yaşlı nüfus çok fazla. Artı e, yine bir becerisi olup, kalifikasyonu olup, tecrübesi olup çalışmamayı tercih eden işçiler de çok fazla. Neden? Ben diyor e, evde otururum, işsizlik e, maaşımı alırım, keyif yaparım, niye çalışayım diye düşünenler de var. Özellikle bu koronadan sonra e, keyfe biraz alışan işçiler de çok fazla. O yüzden yani işverenler de orada isyanda. Bir an önce hallolması için e, devlet de yine bu fırsatı tanımış. Ne gerek var beklemeye? Şimdi geçen gün duydum. E, bizim hala atama bekleniyor e, İDATA'dan diyor danışan. E, diyorum ki yani gerek yok, seksen bir A süreciyle niye yürütmüyorlar, yönetmiyorlar süreci? E, öyle olmuyor demiş danışmanı. Nasıl olmuyor? Yani bilmiyorum. En azından bir insan e, Google'dan, bir ChatGPT'den bile araştırabilir, sorabilir. E, çok çok kolay. İşi hiç bilmeyip bu işe girenler e, gerçekten insanların güvenlerini çok fazla kırıyorlar. E, bu yüzden işi gerçekten yapanlara da güven duyulmayabiliyor bazen. E, Bir de şöyle bir nokta var. bin beş yüz iki bin Euro'dan fazla ön ödeme vermeyin. Yani hiç gerek yok. Zaten bu işi yapan kişi orada ne harcamaları var? Almanya'da kalacak yere mi para ödüyor? Ona ekstradan verebilirsiniz. Sözleşmeyi görmek kaydıyla ya da aracıyla mı, işverenle mi anlaşıyor, ona mı ödeme yapıyor? Bunu zaten eğer aralarında bir güven, e, oluşmuşsa, bir işbirliği varsa tüm süreç bittikten sonra da yapabilir. Yani ön ödeme dediğimiz hani bin bin beş yüz euro ki biz bin euro, e, ön ödeme alıyoruz. Geri kalan tüm ücreti iş bittikten sonra bize çıkar. E, Almanya'da iş ve kalacak yer hazır olur. Her şey bittikten sonra geri kalanı tahsil ederiz. iki bin Euro'dan fazla peşin ön ödeme vermeyin. Vermeyin çünkü sonradan o mağduriyet, e, daha çok gözüne batıyor insanın. Ben üç bin euro verdim, beş bin euro verdim, altı bin euro verdim. Çok fazla duyduk, çok fazla gördük. E, bu süreçte de yine zaten, e, gerçekten işi bilmeyen insanlar olduğu için bazen de şöyle oluyor. Tam işi beceremiyorlar. Vizeye red geliyor ve red sanki, e, danışan yüzünden çıkmış gibi davranıyorlar. Ve paranın üstüne yatmaya çalışıyorlar. Ya da süreç uzuyor, paranızı geri istiyorsunuz. İşte ben şu kadar harcama yaptım, oraya davetiye gönderdim, buraya ödeme yaptım falan. Yalan. E, yapılan bir şey varsa zaten onun dekontu olur mutlaka. Yapılan bir harcama varsa. Yani orayla anlaşmalar olur. Orayla, e, dediğim gibi aracılar olur, işverenle anlaşmalar olur. Orası okey ama sen benim vizemi çıkarmadan, bana bir hizmet vermeden beş kuruş bile alamazsın. O yüzden, e, bizim hizmet sözleşmelerimizde de zaten yer alır. E, vize eğer çıkmazsa, yani bizden kaynaklı herhangi bir, e, olumsuzluk yaşanırsa o aldığımız ön ödemeyi de zaten geri veriyoruz. E, bunun dışında, e, iş sözleşmesi çok önemli. Şimdi bazı danışanlarımız, e, arıyorlar, diyorlar ki, e, ön onay ne kadar zamanda çıkar vesaire. E, bu tarz sorular soruyorlar. Diyorum en fazla bir buçuk ay. Yani çok çok fazla yoğunluk olur, çok, e, olumsuz bir durum olur. İki aya kadar uzayabilir. E, diyor benim iki ay oldu hala daha diyor ön onay gelmedi. Diyorum bir atın iş sözleşmenizi, bir kontrol edeyim bakayım, hani sordurayım. E, iş sözleşmesi yok diyor. Diyorum nasıl yok? Hani iş sözleşmesi olmadan süreç başlayamaz zaten. Yani o iş sözleşmesine istinaden, e, bazı formların doldurulması gerekiyor. İş ilişkisi beyanının yine doldurulması gerekiyor. Başvurunun yapılması gerekiyor ki ön onay süreci başlasın. O yabancılar dairesindeki o süreç ilerlesin. Yok, e, işte benim danışmanım dedi ki ön onay gelsin ondan sonra iş sözleşmesini gönderecekmiş. Yani böyle bir şey mümkün bile değil. Yani insanları artık nasıl kandıracaklarını şaşırdılar gerçekten. Ee, Komik, biraz da üzücü durumlar açıkçası. Veya e, yine geçen hafta bir danışanımızla görüştüm. Kendisine e, üzerinde ne telefon, ne e-mail, ne bir kaşe, ne bir imza, hiçbir şey olmayan bir iş sözleşmesi göndermişler. E, imkan yok o şekilde işlemlerin başlamasının. Sonra kendisine anlatınca kendisi söylemiş. E, danışmanı da demiş ki ya işte senin bir randevun gelsin, ondan sonra şey yaparım. E, ben sana gerçek sözleşmeyi de göndereceğim. Yani çok büyük üçkağıt. Yani bakıyorum şimdi beş bin beş yüz euro ön ödeme almış. yüz kişi, yüz kişiye aynı e, iş sözleşmesini gönderse beş yüz elli bin euro. E, bir sene faiz atsa bir milyon euro. İyi para. Yani e, bunlar tamamen gerçekten ya iş bilmeyen <clears throat> ya da üçkağıtçı insanların yapacağı şeyler. Aynı şekilde mavi kart. Mesela <clears throat> mavi kart üzerinden göstermelik olarak mavi kart alabilmek için bu arada e, dört bin euronun üzerinde bir brüt maaş gösterilmesi lazım. Ve herkese yapmaya çalışıyorlar. Yani vasfın ne? E, lisans mezunuyum. Tamam süper, lisans mezunuysan zaten Almanya'ya göç etme hakkın var. Lisans mezunusun, gidebilirsin fakat Almancan yok veya herhangi bir <clears throat> o konuda tecrüben var mı yok mu kendisi bile sorgulamıyor bazen danışanlarımızın. Ee, tamam niye orada bir işveren sana dört bin euronun üzerinde bir brüt maaş göstersin? Yani çok fazla bir kalifikasyon varsa okey süper ama yoksa e, yapmaz bunu sırf mavi kart çıkartabilmek için veya bazen gerçekten o ön onay kabul olsun diye e, yüksek maaş gösterip Almanya'ya gittikten sonra onun yarısına düşürüyorlar yeni bir iş sözleşmesiyle ve bu oturumunuzu ve çalışma izninizi e, uzatmak istediğinizde, yabancılar dairesine gittiğinizde çok büyük bir sorun teşkil ediyor. Yani sen bu sözleşmeyle gelmişsin, biz sözleşmeni bu miktara göre kabul etmişiz. Çünkü bir şekilde e, kendi geçimini sağlaman lazım veya aileyle göç edenler için. Aileyle o şekilde e, göçe izin vermiş Yabancılar Dairesi. E diyor bu kabul edilemez. Ve birkaç ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra gerisin geri Türkiye'ye dönmek zorunda kalıyor danışanlarımız. Bu da çok büyük bir mağduriyet. Yine aynı şekilde e, verilen sözlerin tutulmaması. Özellikle Türk işverenlerden çok korkuyor danışanlarımız. Yani Türk olmasın, e, orada hakkımızı yiyebilir, e, şöyle olur, böyle olur. Çoğunlukla korktukları gibi oluyor ama mesela biz bunu işverenle özellikle konuşuyoruz. İşvereni de ben savunmam gerekiyor, onun da haklarını savunmam gerekiyor. Onu da düşünmem gerekiyor. Buradaki e, işçileri yine danışanları da düşünmem gerekiyor ki herhangi bir anlaşmazlık olmasın. Çünkü arada çoğunlukla biz kendimiz e, referans oluyoruz bu tarz işlemler için. E, ne Almanya'ya gerçekten vasfı olmayan, tecrübesi olmayan işçi gönderme taraftarıyız ne de e, oraya gittiğinde e, mağdur etmemek için danışanlarımızı işverenin herhangi bir e, tersliğine göz yumabiliyoruz. O yüzden baştan konuşuyoruz bunları. Yani kırk saat diye gittim, beni haftada altmış saat çalıştırıyor şeklinde e, şeyler duyduğumuz danışanlar oldu. O yüzden de e, yine bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Önceden konuşmak, yeri e, gelir imzalı bir kağıt almak yine kendinizi garanti altına almanız için e, güzel bir çözüm olabilir. Şans kartı bu arada, onu da çok duyuyoruz. Şans kartı <clears throat> Almanya'da e, iş bulmak için aslında güzel, e, önemli de bir şey. Fırsat kartı, şans kartı. Fakat e, yani size yüzde yüz kalma imkanı sunmuyor şans, şans kartı. Niye? Oraya gittiniz, iş bulamazsınız zaten, dönmek zorunda kalıyorsunuz. Herhangi bir, e, bir avantajı olmuyor sizin için. Onun yerine buradayken de arayabilirsiniz veya eş dost varsa onlar aracılığıyla iş bulduğunuz zaman seksen bir A süreciyle zaten kolaylıkla göç e, edebilirsiniz Almanya'ya. Şans kartı da dediğim gibi hani ben giderim kesin orada birileriyle konuşayım kesin bulurum derseniz o zaman e, şans kartı avantajlı oluyor. Ee, yine son olarak değinmek istediğim şey, yani çok e, uzatmak istemiyorum videoyu. Farklı mesleklerin üzerinden e, göndermeye çalışıyorlar. Atıyorum e, sahte ehliyet olabilir veya e, sahte e, diploma, ustalık, kalfalık belgesi vesaire ya da herhangi bir şey üzerinden götüreyim de sen başka meslekte çalışabilirsin şeklinde e, akıl verebiliyor danışmanlık şirketleri. E, bu da yanlış çünkü neden? Orada gittiğiniz zaman atıyorum kamyon şoförü olarak gittiniz. Orada dediniz ki ben başka bir meslek e, icra etmek istiyorum. Garsonluk yapmak istiyorum. Depoda çalışmak istiyorum vesaire. Orada diyor ki e, Yabancılar Dairesi diyor sen bu iş üzerinden gelmişsin, bu iş, iş üzerinden kabul almışsın. Bu sektörde iş açığını kapatmak için buradaki işverenimizin e, vizeyi almışsın, ön onayı almışsın. Gelip burada başka bir işte çalışmak istiyorsan dön ülkene tekrardan o iş üzerinden, madem vasfın var, madem tecrüben var, o iş üzerinden başvur lütfen o şekilde gel diyor. Kibarca sizi tekrardan Türkiye'ye geri yollayabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Yani e, özellikle iş sözleşmesi çok önemli. Yani iş sözleşmesi dediğim gibi, yani iş sözleşmesi işin zaten yüzde yirmi beşi. İş sözleşmesi olmazsa süreçte başlayamaz e, veya yani herhangi bir şeyin e, illegal olarak yürümemesi lazım. O sürecin de e, tüm belgelerin vesaire hepsinin e, bu özellikle seksen bir A sürecinde şartlara uygun olması gerekiyor. O iş sözleşmesini, e, gerekli bilgiler, e-mail, telefon numarası, adres, e, kaşe ve imza olmadan herhangi bir geçerliliği olmadığını bilin. E, yani kimsenin tongaya düşmesini istemem. Çünkü gerçekten bir buçuk iki senedir bekliyoruz diyen, e, şu kadar paramı verdim geri alamıyorum diyen veya atıyorum üç bin euro, e, verdim fakat işte oraya başvuru yapmış, oraya dört yüz on bir euro ödemiş, o bu falan deyip, e, çok fazla kesinti yaptılar. Elime sadece bin euro kaldı diyen danışanlarımız oluyor. Hiçbir şekilde böyle bir şey mümkün değil. Yani burada yapılan ekstradan bir harcama yok. Kime yapmış? İşverene mi vermiş? Aracıya mı vermiş? O sizi ilgilendirmez. Süreç bitmeden, yani işiniz hallolmadan, bir hizmet almadan para verme gibi bir zorunluluğunuz da yok. Yani, e, hani pazara gidip oradan bir kilo domates alacağım ama ben sana parasını vereyim, sen, e, verirsen de olur, vermesen de olur, e, deyip şey yapmıyorsunuz, o parayı vermiyorsunuz. Adam size gelip ya ben verecektim sana ama yolda ben düşürdüm onları, veremeyeceğim. O yüzden ben sana paranı kesiyorum, e, diyemeyeceği gibi. Burada da aynı şekilde. Yani o vize olmadan Almanya'da kalacak yeriniz, kalacak yeri de geçtim onu herkes kendi de bulabilir. Fakat işiniz hazır olmadan, o iş sözleşmesi ve iş ilişkisi beyanı olmadan kimseye paranızı kaptırmayın. E, çünkü yani çok çok fazla mağduriyet var. İşi görülmüş insandan çok mağdur olmuş insan var ve bu yüzden de işini gerçekten hakkıyla yapanlara da güven azaldı. Ee, sizden ricam bunlara dikkat edin. Ee, bunlara göre işlem başlatın ve nereden işlem başlatacağınızı da mutlaka, e, iyi düşünün. Yani işte Ahmet'in işlemlerini yapmışlar, benimki de olur. Değil, o farklı meslek üzerinden gitmiş olabilir. Ee, sizin de yani herhangi bir teminat almadan, e, zorlanmanızı veya bu süreçle ilgili mağduriyet yaşamanızı istemem. O yüzden bunlara değinmek istedim. Diğer videolarda, e, diğer sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım.